Bismillahirrahmanirrahim. Canım kardeşim, yaralı yolcum. Biliyorum şu an canın yanıyor. Öyle bir yerin acıyor ki tarif et desen edemiyorsun. Göstersen gösteremiyorsun. Doktorun merhemi yok. Eczanenin ilacı yok bu sızıya. Sanki göğsünün tam ortasında görünmez bir cam parçalanmış da her nefes alışında batıyor ciğerlerine. Dışarıdan bakanlar seni yaşıyor sanıyor. Sabah kalkıyorsun, işine gidiyorsun, belki gülümsüyorsun bile. Ama içeride, ah o içeride kıyametler kopuyor. Belki bir vefasızlık yıktı seni. Çok güvendiğin bir dağdı. Üzerine kar yağdı. Belki bir kayıp yaşadın. Yeri dolmuyor. Boşluğu büyüdükçe büyüyor. Belki de sebepsiz bir hüzün çöktü üzerine. Dünya dar geliyor. Hiçbir yere sığamıyorsun. Gece başını yastığa koyduğunda, o karanlık odada tavanla baş başa kaldığında dökülüyor içindeki bütün cam kırıkları. Neden ben diyorsun? Ben bunu hak edecek ne yaptım Allah'ım? Bu bir ceza mı? Neden imtihanım hep en sevdiklerimle, en güvendiklerimle oluyor? Eğer şu an bu cümleler senin de kalbinden geçiyorsa bu videoyu sakın kapatma. Çünkü bugün seninle acının üzerindeki o kalın perdeyi kaldıracağız. Bugün bittim dediğin o noktanın aslında nasıl muazzam bir başlangıç olduğunu konuşacağız. Bugün kırık kalbinin bir harabe değil, aslında bir saray inşası için hazırlanan bir temel olduğunu anlayacağız. Kardeşim, bizim en büyük yanılgımız ne biliyor musun? Biz zannediyoruz ki bu dünya bizi tamamlamak için var. Biz zannediyoruz ki eğer doğru insanı bulursak, çok paramız olursa, sağlığımız yerinde olursa, herkes bizi severse tam olacağız, mutlu olacağız. Bu yüzden kalbimizi fani şeylere bağlıyoruz. Bir insana bağlıyoruz, bir işe bağlıyoruz, bir hayale bağlıyoruz. Onları kalbimizin tahtına oturtuyoruz. Onlar olmadan yaşayamayız sanıyoruz. Ama unuttuğumuz bir hakikat var. Bu dünya dar-ı fenadır. Yani geçici, yok olucu bir yurt. Geçici olana bağlanan kalp er ya da geç kırılmaya mahkumdur. Sen sonsuzluk için yaratılmış kalbine sonlu ve fani bir sevgiyi sığdırmaya çalıştığında kalp isyan eder, daralır, sıkışır ve sonunda kırılır.
O çok sevdiğin insan gider. O çok güvendiğin makam elinden alınır. O sapasağlam sağlığın bozulur. İşte o an dünya başına yıkılmış gibi hissedersin. Her şeyimi kaybettim dersin. Halbuki Rabbim sana şunu göstermek istiyordur. Kulum, bak, benden başka dayandığın her dal kırılıyor. Benden başka yaslandığın her duvar çöküyor. Anla artık. Senin tek sahibin, tek dostun, tek tamamlayıcın benim. Kırılmak acı bir uyanıştır aslında. Sahte rüyalardan, yalan sevgilerden hakikate uyanıştır. Allah senin o güzel kalbinin fani ellerde ziyan olmasına razı olmadığı için o ellerin tutuşunu gevşetir. Bazen de canını yakarak koparır, alır seni oradan. Seni kendine saklar. Şimdi beni can kulağıyla dinle aziz dostum. Sırrın en büyüğüne geliyoruz. Hani diyorsun ya, kalbim paramparça, kimse beni anlamıyor diye. Alemlerin Rabbi bir kutsi hadiste ne buyuruyor biliyor musun? Ben, kalbi benim için kırık olanların yanındayım. Allahu Ekber. Ne muazzam bir teselli, ne büyük bir müjde. Düşün ki kainata sığmayan, arşa sığmayan yaratıcı ben kırık kalpteyim diyor. Neden sağlam kalpte değil de kırık kalpte? Çünkü kardeşim, sağlam kalp dünyayla dolu olabilir. Kibirle, gururla. Ben ne yaptım? Ben başardım. İddiasıyla şişmiş olabilir. İçi putlarla dolu bir Kabe'ye nur iner mi? İçi dünya sevgisiyle tıka basa dolu bir kalbe Allah sevgisi tam manasıyla yerleşir mi? İşte bu yüzden bazen o kalbin kırılması gerekir. O benlik duvarlarının yıkılması gerekir. O gurur putlarının devrilmesi gerekir. Acı öyle bir öğretmendir ki insanı acizleştirir, dizlerinin üzerine çöktürür. Benim gücüm yetmiyor ya Rabbi, ben hiçim, sen her şeysin dedirtir. İşte tam o an, o en zayıf, en çaresiz hissettiğin, egonun sıfırlandığı, kalbinin paramparça olduğu o an var ya, işte o an Rabbinin tecellisinin en açık olduğu andır. Kalbindeki o çatlaklardan içeriye ilahi nur sızmaya başlar. Büyük velilerden biri der ki, nur içeriye yaralardan girer. Sen zannediyorsun ki hayatın dağılıyor. Hayır, hayatın aslında yeniden inşa ediliyor. Eski çürük binayı yıkmadan yerine sağlam ve muhteşem bir saray yapamazsın. Şu an yaşadığın o sarsıntılar, o yıkımlar, ruhundaki o muhteşem sarayın temel atma törenidir.
Toza dumana, gürültüye aldanma. Mimarın kim olduğuna bak. O mimar hata yapmaz. O seni yıkarken bile yapıyordur aslında. Bak tabiata, ibret al. Bir tohum düşün. Küçücük, sert, kapalı bir kabuğu var. O tohumun içinde kocaman bir çınar ağacı gizli. Ama o tohum, ben halimden memnunum, bu kabuk beni koruyor, ben böyle sağlam kalayım derse asla ağaç olamaz. Çürür gider. Ne zaman ki toprağın altına girer, karanlıkta kalır, üzerine yağmur yağar, sıkışır, daralır ve sonunda o basıncı dayanamayıp çatlar, kırılır. İşte o kırılma anı onun sonu değil, başlangıcıdır. Filiz o çatlaktan çıkar. Sen de şu an o toprağın altındaki tohum gibisin kardeşim. Karanlıktasın, sıkışmış hissediyorsun. Kabuğun çatlıyor, canın yanıyor. Ölüyorum zannediyorsun. Halbuki diriliyorsun. Halbuki ruhun o daracık nefis hapishanesinden kurtulup Rabbinin geniş rahmet iklimine filizlenmeye çalışıyor. O yüzden acına düşman olma, kırıklığına isyan etme. O kırıklık senin biletindir. O kırıklık senin davetiyendir. O kırıklık Rabbinin gel kulum seninle özel bir işim var deme şeklidir. Şimdi derin bir nefes al ve o kırık kalbini avuçların içine alır gibi şefkatle tut ve de ki Rabbim bu kalp senindir, kırılan da senindir, yapan da senindir. Ben bu kırıklığımla sana geldim. Çünkü sen kırık dökük şeyleri seversin. Onları en güzel sen tamir edersin. Peki bu tamir nasıl olacak? Allah bu kırık parçaları nasıl bir araya getirecek, eskisinden daha güzel yapacak? O altın tamir sanatını nasıl işleyecek? İşte bunu bu yolculuğun birazında bir sonraki halinde konuşacağız. O zamana kadar lütfen bir beğeni, bir yorum ve bir abonelik. Harika. Kaldığımız yerden o kırık kalbin nasıl muazzam bir sanat eserine dönüşeceğinin hikayesiyle devam ediyoruz. İlk bölümde kırılmanın bir son değil ilahi bir misafirin kalbe girmesi için başlangıç olduğunu konuşmuştuk. Şimdi ise o ilahi tamir sürecinin nasıl işlediğini, acının nasıl altına dönüştüğünü konuşacağız. Benim yaralı ama umutlu yol arkadaşım. Biraz önce o göğsünü sıkıştıran acının aslında ruhunun kabuğunu kırma çabası olduğunu konuşmuştuk. Rabbinin ben kırık kalplerdeyim buyurarak seni özel bir makama davet ettiğini anlamıştık. Biliyorum, bunu bilmek acını bir anda bıçak gibi kesip atmadı. Hala geceleri uykunu bölen sızılar var.
Hala aklına geldiğinde gözlerini dolduran hatıralar var. Zaten amacımız acıyı yok saymak değil. Amacımız acının içindeki manayı bulmak. Çünkü bu manası bulunan acı artık ızdırap değil, bir eğitim olur. Şimdi seninle o paramparça olmuş kalp parçalarını yerden toplayacağız. Hayır, eski haline getirmek için değil. Eskisinden çok daha kıymetli, çok daha dayanıklı ve çok daha güzel bir hale getirmek için. Hazırsan ilahi tamir atölyesinin kapılarını aralayalım. Sana uzak diyarlardan, Japonya'dan bir bilgelik sanatından bahsetmek istiyorum. Kintsugi. Duymuş olabilirsin. Hani şu kırılan değerli seramikleri altın tozu karıştırılmış özel bir reçine ile tamir etme sanatı. Bizim kültürümüzde bir şey kırıldığında genelde ne yaparız? Ya çöpe atarız ya da kırık yeri belli olmasın diye gizlice en görünmez şekilde yapıştırmaya çalışırız. Ayıbı örtmek isteriz. Ama Kintsugi ustaları öyle yapmaz. O kırılan parçaları alır ve onları saf altınla birleştirir. Kırık çizgileri gizlemek bir yana onları altının parlaklığıyla daha belirgin hale getirir. Neden biliyor musun? Felsefesi şudur. Bu eşya kırıldı, bir tarih yaşadı, bir acı çekti. Bu onun hikayesidir. Bu kırıklık onun kusurlu yapmaz. Tam tersine onu eşsiz ve daha değerli yapar. Tamir edilen o vazo artık bir halinden kat be kat daha kıymetlidir. Çünkü o artık sadece toprak değil, aynı zamanda altın ve yaşanmışlık barındırır. İşte kardeşim, senin Rabbin de senin kırık kalbine Kintsugi sanatı uyguluyor. Allah senin yaşadığın acıları, hayal kırıklıklarını, düşüşlerini gizlemeni istemiyor. Ben hiç yıkılmadım, ben çok güçlüyüm rolü yapmanı istemiyor. O senin kırıklıklarını kendi rahmet altınıyla, kendi muhabbet nuruyla birleştiriyor. Sen zannediyorsun ki o yara izleri senin kusurun. Hayır, o izler senin bu dünya imtihanında aldığın gazilik nişanlarıdır. O izler senin nerelerden geçip de Allah'a sığındığının şahitleridir. Yarın mahşer gününde o yaralar misk gibi kokacak, şahitler olacak inşallah. Tabi bu tamir süreci kolay değildir. Kintsugi'de o altın reçinenin kuruması, parçaların birbirine kaynaması için zaman gerekir. Sabır gerekir, bazen de ısı gerekir. Senin manevi tabirinde de bu böyledir. Allah kalbini tamir ederken kullandığı altın senin sabrındır. Kullandığı yapıştırıcı senin seccadede döktüğün gözyaşlarıdır. Ettiğin dualardır. Ve o parçaların birbirine kaynaması için gereken ısı da yaşadığın o imtihanın zorluğudur.
Bazen canın daha çok yanacak. Çünkü Allah o kırık parçaların kenarlarındaki sivri yerleri törpülüyor. Senin nefsini, kibrini, dünyaya olan aşırı bağlılığını yontuyor. Yontulmak acı verir ama sonunda ortaya çıkacak eserin mükemmelliği için bu şarttır. Bu süreçte şeytan sana gelecek. Bak diyecek. Hani Allah seni seviyordu? Hani tamir ediyordu? Canın daha çok yanıyor. Sakın ona inanma. Ameliyat masasında iyileşmekte olan hastanın da canı yanar. Ama o acı şifanın ayak sesleridir. Sabret, acele etme. Rabbinin elinden, kudretinden işini çabuk bitirmesini isteme. Bırak en güzel şekilde tamamlasın. Peki bu süreç bittiğinde, o kırıklar altınla birleştiğinde ortaya ne çıkacak? Eskisi gibi neşeli, kaygısız, dünya heveslisi bir kalp mi? Hayır, çok daha derin bir kalp çıkacak. Kırılıp da Allah tarafından tamir edilen kalp artık eskisi kadar kolay incinmez. Çünkü fani olana değil, baki olana dayanmayı öğrenmiştir. Artık insanları daha iyi anlar. Kendi canı yandığı için başkasının acısına merhametle bakar. Katılığı gitmiş, yumuşamıştır. Artık dünyanın sahte ışıklarına kanmaz. Çünkü hakiki nurun tadını almıştır. Sen artık sen değilsin, olmamalısın da. Tırtılın kelebeğe dönüşmesi gibi o kozanın içinde, o acının içinde başkalaşım geçirdin. Kanatların çıktı. Artık yerde sürünmek için değil, manevi semalarda uçmak için bir kalbin var. Bak peygamberlere, bak Allah dostlarına. Hepsi en büyük acıların içinden geçip tamamlanmadılar mı? Hazreti Yakup evlat acısıyla, Hazreti Eyüp hastalıkla, Efendimiz yetimlikle ve en sevdiklerinin kaybıyla Kintsugi olmadılar mı? Aziz kardeşim, sözün özü şudur. Eğer kalbin kırıldıysa üzülme, sevin. Çünkü Allah sıradan bir toprak kap olarak kalmana razı olmadı. Seni altınla işlemek istedi. Şimdi o kırıklıklarını gururla taşı ve Rabbine dönüp şöyle fısılda. Rabbim, Allah'ım sensin. Kırıklarım sana emanet. Beni benden daha iyi bilen sensin. Acımı rahmetinle sar. Kırıklıklarımı muhabbetinle yapıştır. Beni öyle bir tamir et ki kalbimden senden gayrısına yer kalmasın. Beni öyle bir güzelleştir ki görenler maşallah desin. Ama bu güzelliğin senden geldiğini bilsin. Unutma, en güzel manzaralar en sarp yokuşların sonundadır. Senin de bu acı yokuşunun sonunda Rabbinin cemalini seyredeceğin bir huzur terası var. Yürümeye devam et. Allah'a emanet ol. Onun tamir ettiği o güzel kalbine iyi bak.
Bu video kalbinde bir yerlere dokunduysa lütfen bir beğeniyi ve bir yorumu bizden esirgeme, kardeşlerinden esirgeme. Eyvallah.